Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir challenge videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, şimdiden videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar farklı bir challenge yapacağız. Ee, şöyle anlatayım. Kim daha çok böyle yaparak, yani yoruyor zaten. Kim daha çok böyle yaparak daha çok saniye yapacak. Ee, Utku'yla beraber yarışacağız. Utku da e, bayağı e, hızlı koşan biri ve de e, ayakları iyi olan biri yani. Utku'yla yarışacağız bakalım. Ee, kim yenecek arkadaşlar? Ee, isterseniz hemen hiç yapmadan, ara vermeden başlayalım arkadaşlar. Utku ilk önce ben başlıyorum. Say tamam mı bir iki diye. Ya Ulaş sen say tamam. Başla Ulaş say.
Bir, iki, üç. Bir, iki.
Ha oğlum bir, iki, üç, dört, beş diye gideceksin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz,
Arkadaşlar şimdiden inanılmaz oluyor. Allah! Arkadaşlar inanılmaz yoruyor. Ah tamam. elli dokuz.
Elli sekiz.
elli dokuz, elli dokuz. Hadi. Geç şöyle. Ben elli dokuz saniye. üç, iki, bir başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ellemesen dört, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hayır.
elli dört, elli şöyle.
Nasıl? Ha şöyle.
elliden devam et. elli, elli bir, elli, öyle değil şöyle. Yukarı aşağı. Başla. elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Geçtim beni. <laughs> Evet.
O kadar zor ki.
Ee, burada Ulaş arkadaşlar.
Olmasa
Ee, Ulaş al. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hangi challenge'ları yapayım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.